Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kasım ayında sizleri neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Başak Burçları için. Başak Burçları. O ejderhanın definesi. Geleceği korumak diyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Büyük Arkana, Aziz, Kılıç Şövalyesi. Tılsıması. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Otorite konumundaki, öğretici pozisyondaki hacı, hoca, aile, atalar, dedeler, bunlara karşı olabilmekle birlikte bir, mesela şöyle düşün, aile içerisinde bir miras davası gibi, tamam mı? Böyle bir geleceğini korumak, kendine bir gelecek yaratabilmek, kendin payını ne bileyim bir şeydeki onu elde edebilmek. Bak ejderhanın definesi diyor. Bir aksiyonun olacak gibi gözüküyor Kasım ayında. Tamam mı? Yani burada baktığın eğitim hayatına ilgili çok büyük riskli adımlar da atabilirsin. Geleceğin için çok büyük kararlar verebilirsin ve yeni başlangıçlar evet yapabilirsin. Ama genel itibariyle eğitim hayatından da ziyade bu. Çünkü nedir? Gelecek yaratırsın kendine. Şunu okuyacağım ve bunun bana bir getiri getireceğini düşünüyorum. Hani gibilerinden evet böyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Ama burada özellikle yani sanki işte belli kurumlar, belli yapılar, buradan sanki geleceğini korumak adına bir payını almaya çalışmak gibi bir enerji var ve kararlılık var gibi. Hemen şu Azize bir kart alalım. Hatta şöyle düşün. Boşanma aşamasındasın ve nafakamı vereceksin. Hani böyle bir şeyin mücadelesi gibi düşün. Anlatabildim mi? Hemen bakalım şu Azize. Değnek onlusu.
Evet, buraya çok büyük bir rahatlama geliyor sevgili Başaklar. Bu bir süreden beri devam eden bir yük olabilir hatta. Bir türlü sonuçlanmayan bir miras davası, bir türlü eşit paylaşılmayan, kardeşlerin daha çok alıyordur vesaire, sana verilmemesi, eğitim hayatına ilgili tabii ki sıkıntı varsa eğitim hayatıyla ilgili çok böyle radikal kararlar alabilirsin. Radikal neden diyorum? Çünkü kılıç şövalyesi çok biraz agresif, kararlı ve hedefe kilitlidir arkadaşlar. Böyle bir şey var sanki. Aa yeter, hani ben hep kardeşlerimi okutacağım, biraz kendime para ayırmam lazım, artık siz de bir iş bulun. Mesela sanki burada bir yükler var, sorumluluklar var. Ya da zamanında emek vermişiz ama sanki karşılığını alamamışız. Bizim de orada bir payımız var, orada bir yerleşik kültür var, sanki oradan payımızı almaya çalışıyoruz. Böyle bir enerji var, bir geleneksellik, bir alışılagelmiş bir yük. Ya buna benzer bir enerji var arkadaşlar. Fakat sen burada dediğim gibi geleceğini yaratabilmek adına tırnak içerisinde çok agresif kararlar alıyorsun sanki. Kararlı bir enerjiyle hedefe doğru ilerliyorsun ve tırnak içerisinde yine mirastan örnek verelim. Kendi geleceğini korumak adına adımlar atıyorsun ve onu elde ediyorsun. Onu koruyabiliyorsun. Böyle bir süreç olacak sanki. Bunun mücadelesi kararlılığıyla ilgili sanki bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Yankılanan diyor. Hemen şöyle tabii ki kartımızı karıştırdıktan sonra şöyle biraz itelim mi bunu? Çekelim daha doğrusu. Değnek yaveri kartı, ay değnek yedilisi kartı, tılsım yedilisi kartı. 7 sayısı önemli arkadaşlar. O kupa onlusu kartı. Burada ne var biliyor musun? Biriyle aranda bir mücadele var senin. Aslında örnek veriyorum, ikiniz de barışmak istiyorsunuz. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Ondan sonra ama o seni yanlış anlıyor, sen onu yanlış anlıyorsun. Tamam mı? Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. 7 ve 7 ile birlikte mesela sen ondan bir adım atmasını bekliyorsun. O da inat, o da senin adım atmanı bekliyor gibi bir sanki bir süreç var gibi. Tekrar diyorum bak, bir duygusal anlamda bir bağ var. Bu kişi ya da kişiler her kimse. Burada bir kupa onlumuz var. Ama bir yandan da sanki birbirinize yansıttığınız, yankılanan bir enerji var gibi. 7, 7. Görüyor musun? Bu kadar basit arkadaşlar. Dolayısıyla sen bir şey bekliyorsun, o da inat, o da senden bekliyor. Peki, kupa onlusuna bir kart alacağım. Şöyle Başak Burçları için. Ay yok, gelmedi. Üstü açık ve tek gelmedi arkadaşlar.
Aa, tek mi? Evet, Kılıç Kraliçesi. İkinizin burada mantıkları birbiriyle çatışıyor olabilir. İkiniz de birbirinize çok inat olabilirsiniz. Mesela yine şöyle düşün. Aile içerisindeki kuşak çatışması gibi düşün. Ya da annene diyorsun ki anne ben arkadaşlarla tatile gideceğim. O da diyor ki hayır asla zinhar gidemezsin. Hani böyle bir enerji sanki. Sen de geri adım atmıyorsun. O da geri adım atmıyor. Sen de sertsin, o da sert gibi bir enerji var burada. Biraz Kasım ayında bunun etkilerini yaşayacaksın sanki sevgili Başak Burçları. Burada uzlaşma, ondan sonra barışma ya da birazcık gecikebilir gibi gözüküyor. O zaman ben bu son sıraya bir kart daha alacağım. Şöyle bir bakalım bakalım. Büyük Arkana İmparator. Evet, burada bir güç mücadelesi var. Ve bu güç mücadelesi mesela babanla yaşayabilirsin. Anlatabildim mi? Buna benzer bir enerji. Bu güç mücadelesi bir tık Kasım ayında etkili olacak gibi gözüküyor. Sen ben ya söyleyeceğimi söyledim, kararı bekliyorum dersin ki biraz gerginsindir. Karşıdaki kişi ya da kişiler dediğim gibi zinhar diyorlardır arkadaşlar. Burada bir otorite mücadelesi var. İki tarafın enerjisi birbirini yansıtıyor gibi gözüküyor. Ben burada bir tık daha bunun senin istediğinin olumlu anlamda sonuçlanması ile ilgili çok kolay olmayacağını, en azından bir süre daha bekleyebileceğini düşünüyorum sevgili Başak Burçları. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Dinlenme ve yenilenme diyor. Venüs Bahçesi kartıyla birlikte çok yorgun bir süreçten geçmiş olabilirsin. Biraz kendini, bedenini, ruhunu ihmal ettiğin belki de bir süreçten geçmiş olabilirsin. Değnek üçlüsü kartıyla beraber sanki bu ne biliyor musun? Dinlenmek için bir nefes molası bekliyorsun kendine. Ya da Venüs bahçesi olduğu için aynı zamanda bu dış görünüşünde yapmak istediğin değişikliklerle ilgili de olabilir. Mesela estetik doktorundan sana randevu vermesi için haber bekliyorsundur. Ya da işte işler biraz azalsın da patrona söyleyeyim izne çıkayım diye bir gelişme bekliyorsundur. Böyle bir beklentim var sanki sevgili Başak Burçları. Senin kartın geldi ortada bak, Münzevi ile birlikte. Bu dinlenmenin yolunu bulacağını düşünüyorum. Zamanını bulacağını düşünüyorum. Bir şekilde dinlenerek belki de kafanda aynı zamanda hayatınla ilgili bazı şeyleri daha sağlıklı bir şekilde bir yandan da oturtabileceğini düşünüyorum. Biraz böyle bir inzivaya çekilecek, biraz çevrenden kendini soyutlayacaksın sanki. Biraz sakin kalmaya, biraz sağlıklı düşünmeye hani ihtiyacım var dediğin bir süreç. Bu süreç açıkçası sana iyi gelecek. Seni dinlendirecek ve yenileyecek gibi. Hemen bir kart alalım Münzevi'ye.
Tılsım üçlüsü. 3 sayısı önemli bak. Evet. Mesela burada şeye karar verebilirsin. Kimlerle ortak olarak devam etmek istiyorum? Acaba ortaksız mı hayatıma devam etsem? Şu arkadaş grubuyla takılmaya devam etsem mi? Yoksa onlardan artık uzaklaşsam mı? Biraz böyle işbirlikleri, anlaşmalar, arkadaş çevremiz, iş, yani bir şekilde çevremizden kendimizi sanki soyutlayacağımız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Daha kendimize, daha dinlenmeye, daha kendimizi yenilemeye ayıracağımız bir süreç olacak gibi arkadaşlar. Ve ben burada bazı dediğim gibi ortaklıkları gözden geçireceğini düşünüyorum. Ve biraz kendini bir takım ilişki dinamiklerinden bir geriye çekeceğini düşünüyorum sevgili Başaklar. Şu Tılsım Kraliçesine de bir kart alacağım. Mesela iş değişikliğine gidebilirsin. Biraz işten ayrılayım, biraz da bu sırada dinleneyim, hemen iş aramayayım ama sonra iş çevremi değiştireyim. Hani bunun gibi bir şey dahi olabilir. Önemli olan şu başlangıç, o bulduğun cevaplarla birlikte somut, gelecek vadeden ve çok güzel duygusal anlamda seni tatmin edecek, sen yeni bir başlangıca doğru gidiyorsun. Hatta dediğim gibi mesela şöyle düşün. Ailen mesela diyor ki aman boş ver işte burnunu yaptırma. Sen diyorsun ki ya yaptıracağım, ben böyle mutlu olacağım, inanıyorum. Bak bu şekilde de kendini geri çekebilirsin topluluktan. Sen düşünüyorsun, taşınıyorsun ve kendin için yeni bir başlangıç yapmaya karar veriyorsun. Anlatabildim mi? Kesinlikle bu tabii ki bir estetik önerisi değildir arkadaşlar. Kendini iyileştirmek, kendini dinlendirmek, kendini hayatını güzelleştirmekle ilgili bir inziva ve onun neticesinde yeni bir yol, yeni bir başlangıcım var sevgili Başaklar. Bir enerji olarak bir tazelenmem var. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Değnek ikilisi, Kupa kralı, Büyük arkana ölüm. Şimdi burada sevgili Başaklar, bir şeyin değişmesi lazım. Bu değişmeyle ilgili bir yol ayrımındasın. Büyük bir değişiklik, köklü bir değişiklik ama kalbi de içinde barındırıyor. Allah Allah. Şu değnek ikilisine bir kart alalım. Değnek kralı. Önümüzdeki günlerde bu ateş grubundan biri olabilir. Sevgili Başaklar, senden ki bitiş yaşadığın biri olabilir bu arada.
Daha bitti mi sorgulaması olabilir. Gerçekten bitti mi sorgulaması olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü bu kişi bitmesini istemiyor. Aslına bakarsan sen de çok istemiyorsun. Ki illa yine aklın aşka gitmesin. Partner partner değil tabii ki olabilmekle birlikte şefkat verdiğimiz, kalbimizde yer edinmiş herhangi bir kişiyle ilgili de olabilir. Bu kişi sana gelip gelmeme konusunda bir yol ayrımında, bir ikilemde. Ama sen de içten içe sanki bekliyorsun. Şu ölüme bir kart alalım. Evet, kupa üçlüsü. Burada sanki bu şey bitmiş arkadaşlar. Özellikle seni kırmış olabilir bu kişi. Çünkü bir şefkat kelimesiyle anlatılıyor. Zamanında ya da kıymet bilmemiş olabilir. Ama sen de içten içe halihazırda gelmesini, pişman olmasını bekliyor olabilirsin bu kişinin. Ve bu kişi açıkçası gelebilir önümüzdeki günlerde. Şefkat dilemek için sana gelebilir, birleşmek için sevgili Başak Burçları. Ve burada bir kavuşum açıkçası kalp evine bir davet etme, misafir ağırlama, böyle bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor. Son sıraya bakalım. Şimdi bir şeyler bir kuş uykusunda kuluçka döneminde diyor. Henüz daha böyle bir fırtına öncesi sessizlik gibi düşün bunu. Kılıç yedilisi, kılıç onlusu, büyük değnek dörtlüsü. Bu ne biliyor musun? Çok büyük hayal kırıklıklarına uğramışsın, ihanetlere uğramışsın, bir şey istediğin gibi gitmemiş, hali hazırda belki hala gitmiyor. Birileri belki de hatta yoluna taş koymuş olabilir. Ama bütün bunlar evrenin seni daha iyisine hazırlama dönemi, aslında bir kuluçka dönemi diyor sevgili Başaklar. Ortaya bir civciv şu an için çıkmadığı için sen olmayacak, bitmeyecek, şöyle olacak, işte aksilikler, talihsizim, böyle bir enerji hissediyor olabilirsin ama bu bir kuluçka dönemi. Biraz yavaş ilerliyor olabilir diyor. Bak burada bir salyangoz var. Sonunda sen bir kutlamaya gideceksin diyor. Şu kılıç yedilisine bir kart alalım. Sadece olaylar, enerjiler şu an için hazırlık aşamasında diyor. Kupa yedilisi. Bak 7 sayısı önemli. Sanki böyle hayal kurdum olmadı. Sanki hiçbir şekilde olmayacak. Biraz belki kendine acıma meyili. Baksana zaten olmadı işte. Herkesi aradılar, beni aramadılar. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji sanki arkadaşlar ama dediğim gibi evren sana daha iyisini hazırlıyor. Sadece şu anda hazırlıkta olduğu için sen eyvah eyvah. Hani dediğim bir enerjidesin sanki. Kılıç onlusuna bir kart alalım.
Değnek beşlisi. 4 ve 5 sayıları önemli. Bak mücadeledesin, olmuyor, düşüyorsun, kalkıyorsun, yaralanıyorsun. Hatta dedim ya bu yolda belki de hiç beklemediğin ihanetlere de uğruyor olabilirsin. Ama bu değnek beşlisi değnek dörtlüsüne ulaşacak diyor. Mesela şey gibi düşün işte. Geçenlerde de buna benzer bir örnek vermiştim. Kilo vermek istiyorsan önce aç kalmanın acısını çekmen lazım. Ama sonra bir bakmışsın ki şu kadar kilo vermişim. Görüyor musun? Böyle bir evre senin hayatına geliyor. Sadece şu an için beklemede sevgili, aslında oluşuyor enerjiler ama sen görmüyorsun diyor. Seni bir kutlama bekliyor diyor sevgili Başaklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.